Merhaba e-madencilik TV izleyicileri. MINEX 2023 Madencilik Fuarı'nda GBA Grup Yüksek Jeoloji Mühendisi, şirket ortağı aynı zamanda Haldun Ömer SEÇİLMİŞ Bey ile birlikteyiz. Haldun Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bize kendiniz ve firmanız hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Sizin de bahsettiğiniz üzere adım Haldun Ömer SEÇİLMİŞ. Jeoloji Yüksek Mühendisiyim. GBA Grubun ortaklarından, şirket danışmanlığından biriyim. Bunun yanı sıra aynı zamanda Türk Mühendis Mimar Odası Birliği, Jeoloji Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesiyim. Güzel bir fuar dönemi geçiriyoruz aslında. Katılım çok fazla olmamakla birlikte ama gelen ziyaretçilerin hedef odaklı gelmesi bizim açımızdan oldukça sevindirici. Şirketimiz 2021 yılında kurulmuş, oldukça yeni bir şirkettir. Üretimlerimiz yerüstü maden makineleri üretimi gerçekleştiriyoruz. Proje bazlı çalışıyoruz. Şirket ortakları kendi alanında mesleki tecrübeleri olan insanlar. Genel müdürümüz petrol mühendisi. Yine ortaklarımızdan üretim planlaması yapan, makine parkurumuzun üretimini, imalatını yapan bir makine mühendisimiz var. Yine benim bir meslektaşım, bir jeoloji mühendisi arkadaşım var ve ben Deniz olmak üzere 4 kişilik bir ekibiz. Şirketin tabii ki kendi işleyişiyle ilintili olaraktan çalışanları da mevcut. İmalat yapıyoruz sonuç itibariyle. Şirketimiz Tekirdağ Saray'da ve aynı zamanda Çorlu'da atölyemiz var. Üretimi Saray'da gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında Türkiye ölçeğinin dışında da bazı yurt dışı projelerinde bazı teklifler de sunuyoruz. Tabii çok yeni bir firma olmanın özelliğinden dolayı da halen hazırda gelişim kaydetmeye devam ediyoruz. Kendi içimizde Ar-Ge'miz var. Şu aşamada söyleyeceklerim bunlar.
Peki MINEX 2023'e özel tanıtmak istediğiniz bir ürününüz var mıdır? Varsa bilgi alabilir miyiz?
Aslında biz tabii sektör dinamiklerine göre bir proje kapsamında çalışmak ve üretim yapmak, imalatı bu yönde planlamak istiyoruz. Bu açıdan karşılaştığımız ölçeklerde ve talepler doğrultusunda 5 ürün grubu oluşturduk. Bunlar kırıcılar, Bunun yanı sıra döner kurutucu, ağır hizmet fanları, ağır hizmet pompaları ve belt press şeklinde 5 gruba ayırdık. Zaman içerisinde bu ürün gruplarında belli revize etmelerimiz de söz konusu olacak. Çünkü sadece tek bir modelde ürün üretmiyoruz. Gelen projenin ve gelen malzemenin, yani tırnak içine söylüyorum, bu bir maden olabilir, bir başka bir endüstriyel madde olabilir. Buna göre üretim planlamasında ona göre yapmak istiyoruz. Şu aşamada önceliğimiz şu ürün diyemeyiz ama ağırlıklı gittiğimiz ürün, yani lokomotif olarak düşündüğümüz ürün döner kurutucu ve kırıcılar şeklinde.
Gelecekteki projelerinizle ilgili de biraz bilgi alabilirsek.
Türk mühendislerinden oluşan bir firma, tamamıyla Türk malı. Ürünlerimiz bu açıdan kıymetli bizim için. Biz kendi ürünlerimizi sonuçta satmak istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. Gelecekle ilgili projelerimiz elbette var. Bunun Türkiye içi olduğu gibi yurt dışı ayağını da oluşturmak istiyoruz. Mesela bu fuar zamanı MINEX 2023'te Orta Doğu'dan gelen müşteriler oldu. Farklı lokasyonlardan, Ürdün'den, Lübnan'dan, Afrika için isteyenler oldu. Bunun yanı sıra enteresandır. Mesela Balkan ülkelerinden de gelenler var. İşte Kosova'dan, Bosna'dan. Dolayısıyla yurt dışı projeleri bizim için bu aşamada önem de arz ediyor. Sadece yurt içi değil tabii ki.
Faaliyet konunuzdaki devlet destekleri ve mevzuatıyla ilgili görüşlerinizi de alabilir miyiz varsa?
Aslında şöyle söyleyebiliriz. Mesela Ticaret Bakanlığı'ndan fuar desteği alıyoruz. Yani en azından bunu söyleyebiliriz. Ama zaman içerisinde mutlaka belli oranlarda destekler alınabilir diye düşünüyorum.
Peki Haldun Bey, öncelikle standınızda bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınızdan dolayı.
Estağfurullah.
Bundan sonraki iş yaşamınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben e-madenciliğe sizin nezdinizde tüm ekip arkadaşlara, çalışanlara teşekkür ediyorum. Oldukça ilgilisiniz, oldukça sektörün dinamikleri konusunda bilgi sahibisiniz. Bunu da hissettiriyorsunuz. Ben de sizin çalışmalarınızda başarılı olmanızı canı gönülden isterim. Zaman içerisinde ortak paydalarımız olabilir diye düşünüyorum. Beni de konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür etmek isterim.
Değerli e-madencilik TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer röportajlarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.